Sorumlusu sizce kim?
Hasan Arat. Yedek forvetimiz yok. Hüseyin Yücel yapıyor transferi. O zaman başkan Hüseyin Yücel olsun. Hasan Arat olmasın. Lafta Al Nassr'la anlaşıyor. Öyle başka takımlarla anlaşıyor da transfer yapamıyor. Yedek forvet yok. Kanat yok takımda. Nerede? Stoper sakatlansa stoper yok. Nerede? Bu kadar kanka benim söyleyeceğim. Kombine aldım, maça gelmiyorum. Ya hakaretlerde izliyorum maçı. Rezil oluyoruz artık ya. Yeter, kanat getirsin, forvet getirsin. Yedek forvetimiz yok. Rakibimizin üç tane dünya starı forveti var. Bizim nerede? Kanat yok. Nasıl şampiyonluk hayal edeceğiz? Ben kombineye para veriyorum çalışıp. Nerede? Yemeyip içmeyip kombineye para veriyoruz. Yani bu başkanın yaptığı bu mu? Bu kadar mı? Yok yani. Kanser olduk ya. Hasta olacağım artık. Yeter ya.
Havlu attı diyebilir miyiz Beşiktaş?
Yani bir şey diyemiyorum artık. Ya sustum, kapattım ağzımı, maça gelmiyorum. Hakaretlerde izliyorum. Rezil oluyoruz. Kasımpaşa maçı bir, bu iki. Nasıl şampiyon olacağız? Rakibimizin üç tane forveti var. En kötüsünü. Bizim bir tane var. Sakatlanıyor. Altyapıdan forvete çıkıyoruz. Böyle bir şey mi olur? Yeter artık ya.
Bakın benim sabah okulum var, tamam mı? Sabah altıda okulum var. Ben sırf uy- uyumuyorum Beşiktaş maçı için. Gece on ikide varıyoruz, tamam mı? Ve ben uyumuyorum. Sabah dersim var. Derslerime odaklanamıyorum. Yani artık bence e, ödül olarak bizi yenmeleri lazım. iki sıfırdan dört iki maç veriyoruz ya. Sen Beşiktaş değilsin ya. Yenmelisin. Yenmelisin. Ama yensen de yenilsen de Beşiktaş'ı tutarız. Kanser etme artık taraftar. Yen ya. Yen maçları.
Mağlubiyetin sorumlusu bence bu sefer yönetim. Yetersiz kadro çok belli, bariz bir şekilde belli oluyor. Yani bir yerde sol Fenerbahçe'de sol, Fenerbahçe sol bek Kostic'le oynarken ben Masuaku ile oynamak zorunda kalıyorum. Sağ bek ben de Svensson'da ki bu senenin en iyisi bana göre Svensson ama yine de on, onunla olmuyor. Orta sahada desen Fred'le oynarken ben işte Endur'la oynamaya çalışıyorum. Niye Salih'e şans gelmiyor mesela? Yani burada bir sürü şey var. Yetersiz kanat oyuncularımız var. Sistem, sistemle başladık. Üç, üçlü defansla başladık. Dörtlü defansa döndük. Yine sonuç yok, hiçbir şey yok. Niye? Çünkü yetersiz kadro. Başka bir açıklaması yok yani.
Allah kurtarsın abi Beşiktaş'ı. Batırdık biz.
Abicim biz sabahın köründe Bursa'dan kalktık, Beşiktaş'ımızı desteklemeye geldik. Beşiktaş dediğimiz takım Türkiye'nin en şerefli takımıdır. İlk resmi maçta geldik. Uzay takımı denilen lidere beş attık. Aynı oyuncular, aynı hoca, aynı taraftar. Şimdi uyum sağlayamıyor. Göztepe'den dört diyor. Göztepe dediğimiz takım daha bu sene kümeden yükseldi. Geçen senenin şampiyonuna beş attık. Şimdi neden atamıyoruz? Yönetim yönetemiyorsa alsın pantosunu, defolsun gitsin, yeni yönetim gelsin, Sergen Yalçın gelsin.
Abi Hasan Hasan Arat'ın tek dediği şey Rafa Silva'mız var. Rafa Silva ile bu takım yürümez ki. Başka kanat oyuncuları da alacaksın. Rafa Silva var ama Rafa Silva'nın yönettiği arkadaşları yok. Bir tek Rafa Silva ile bu takım gitmez. Hasan Arat'ın yeni kanatlarını alması gerekiyor.
Yani yönetimin istifa etmesi gerekiyor.
Ha.
Yani yabancı teknik direktörlerle yürümüyor.
Yok göre. Ulan maçı izleyemedim ya, ben diyorum ki maçı gördün mü diyorum.
Sergen Yalçın'ın gelmesi gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar.
Abi öncelikle spora saygı. Biz yolda suikaste uğradık. Göztepe taraftarları tarafından arabamız paramparça edildi. Ve beş dakika maç izledik. Önce spora saygı, sonra taraftarını koru. Beşiktaş bu kadar.
Ee, teknik direktör. Net. Çünkü Emirhan'ı oyundan alarak e, zaten oyun düzenini bozdu. Arkada açık verdik. Açık verince de iki tane gol yedik. Bence bu. Teşekkür.
Bence hoca yazar ya. Abi yine karşılaştık.
Kanka gene karşılaştık.
Hoca yazar değil mi abi?
Ben abi sadece şunu söylemek istiyorum.
Hoca yazar.
Aldırma Kartal, aldırma. En büyük sen değil misin?
En, en büyük biziz abi, aldırmıyoruz, devam.
Bu en büyük biz. Abi.
Fener beklesin ama Fener beklesin.
Asıl Tel Aviv beklesin. Abi kimse kusura bakmasın.
He.
Açık ve net söylüyorum. En büyük Beşiktaş. Bu kadar basit. Biz sadece bir günlük değil, bir ömürlük seviyoruz. O kadar.
Ama mağlubiyet hocaya yazar. Orası belli.
Aynen, mağlubiyet hocayı yazar abi, o kadar açık ve net. Başka diyecek bir şeyimiz yok, kolay gelsin.